Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emel Sayın isyan etti, hakkımda çıkan haberler asılsız dedi. Emel Sayın sosyal medyada hakkında çıkan iddialar ile ilgili açıklama yaptı. Sosyal medyada ünlü sanatçının kalp krizi geçirdiği ve öldüğü yönünde haberler ortaya atıldı. Sosyal medyada bazı kullanıcılar tarafından ünlü şarkıcı Emel Sayın'ın kalp krizi geçirdiği ve hayatını kaybettiği iddia edildi. İddialara yanıt veren Sayın iyi olduğunu duyurdu. Sanatçı öldüğü yönündeki iddialara Instagram üzerinden yayınladığı bir video ile yanıt vererek "Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Bu asılsız bir haber" dedi. Değerli izleyicilerimiz, lütfen böyle asılsız haberlere itibar etmeyiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda size bildirim gelir ve anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız bizler için değerlidir. Tek tek okuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.